Amerika'ya gitmediler. Türkiye'de de geldiler ve Türkiye'de de Yahudiler yerleştiler bu dönemde. Şimdi Baron Hirsch'in bir girişim var. Ona değinmek lazım. 1891 yılında.
Kimdir o zat?
Baron Hirsch, Rumeli'de Baron Hirsch, Rumeli'de demir yollarını yapan, demir yollarını yaparken de Osmanlı Devleti'ni büyük zararlara sokan birçok
Baron Hirsch. Evet.
Yani bu Rumeli Demiryolu dediğin Sirkeci'den başlayan yol.
yolsuzluğu. Evet, Sirkeci, Edirne, Sofya, Belgrad, bir kolu da Selanik'ten Avusturya sınırına giden, yani çok geniş çaplı
Yani bugünkü.
Orient Express ve kapandı geçen sene, değil mi?
bir hat. Evet, meşhur Orient Express'in geçtiği şeydir.
Öyle bir şey.
Evet, son seferini yaptı diye bir şey okumuştum ben de.
Evet.
Filistin.
Geliyoruz.
Filistin'e doğru geliyoruz. Çünkü bunlar aşama aşama gidilen şeyler.
Dur, önce Belgrad'a gidip oradan geleceğiz.
Mesela Baron Hirsch Anadolu'da bir toprak satın almak istiyor.
Yani bu adam aslında Theodor Herzl'den önce,
Önerisi. Theodor Herzl'den önce şu öneri getiriyor. Çok zengin tabii ki. Anadolu'da Yahudiler için toprak satın alıp burada yerleşmelerini öneriyor. Fakat ona izin verilmedi.
yani çünkü bu 19. yüzyılın sonu özellikle İngiltere'nin desteğiyle dünyada Yahudilere vatan aranıyor. Mesela Arjantin falan teklif ediliyor.
Evet.
Evet, birçok şey var.
Yani Afrika'da bir yer, evet, bir iki ülke teklif ediliyor.
Afrika teklif edilir.
Yani evet.
Çünkü şey var, bir de burada mesela bunu vurgulamak lazım. İngiltere Osmanlı İmparatorluğu'nda kendi himayesinde kullanacağı Hristiyan bir millet yok. Protestan yok doğru dürüst. Biraz misyonerler vasıtasıyla Amerikalıların falan yaptığı var. Katolikleri Fransa kullanıyor, Ortodoksları Rusya kullanıyor. İngiltere 19. yüzyılda izlediği siyaset şudur. Osmanlı'da rahat kullanabileceği grup olarak Yahudileri seçiyor. Yani Yahudilerin hamisi o haline geliyor.
Evet, zaten burada da mesela İngiltere'nin Filistin'e yerleşmeleri konusunda aslında girişimleri var. Yani Osmanlı Devleti üzerinde bir takım tavsiyelerde bulunduğunu gözlemliyoruz. Şimdi 1892'den sonra aslında bu şeyler, yerleşimler yasak. Fakat şöyle bir olayla da karşı karşıyayız. Buradan toprak satın almak suretiyle Yahudilere yerleştirmeye yönelik.
Hı hı.
Mesela Rothschild'lerin büyük çaplı toprak aldıklarını görüyoruz Filistin'de.
Evet.
Buraya yerleştirmek istiyorlar. Fakat burada şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyorlar. Bunlara Yahudilerin yerleşmesine izin verilmeyince argüman olarak Türkiye'de yabancıların toprak satın alma hakkı vardır.
Hı hı.
Engel olamazsınız şeklinde bir argüman.
Tanzimat Fermanı'na göre.
<clears throat> İslahat Fermanı'ndan sonra bu 1867'de çıkan bir kanundur.
İslahat Fermanı'na göre, evet.
Yani yabancılara
Yabancılara toprak
Evet.
toprak satın alma hakkı verilmiştir.
satışı, evet.
Buna karşılık Türkiye'nin tavrı da şu oluyor. Böyle bir kanun vardır fakat bunun üzerine padişah iradesi vardır. Yani Filistin'e yerleşmeyi engelleyen padişah iradesi vardır.
Son söz.
Dolayısıyla burada geçerli değildir şeklinde argümanla yasak olayı devam etti. Yani 1892, 93, 94. Şimdi bunları çabuk geçiyorum çünkü bir an önce her meselesine geldiği zaman <clears throat>
Ya şu hep aynı resmi göstermesek ekranda İlkgün Hanım. Deminden beri bu adamlar gözüküyor. Yani hep aynı kare gözüküyor.
Ya bunlar Filistin'deki çeşitli
Çok şey resmi verdim ben. Biraz onlardan koyalım. Ha, bunlar Filistin'e gelen Yahudiler mesela.
Mesela bu evet, Filistin'e gelen Yahudiler. Kayıklarda Osmanlı bayrakları var.
De Japon bayrağı mı dikecek?
Yok yok. Bayrağın özelliği de şu, aslında bayrağı biraz büyütme şansı olsa bugünkü kullandığımız bayrak.
Evet.
Yani bu 1880'li yıllarda 80'li yıllardaki Yahudilerin Hayfa Akka taraflarına çıkışları.
Ay yıldızlı, evet, ay yıldızlı bayrak. Evet, yani bunlar tabii ki Filistin'e gelebilmek için aslında her türlü şeye de razı oluyorlar.
Tabii.
Biz yani Osmanlı vatandaşı olacağız, askerlik yapacağız, gittiğimiz yeri işte imar edeceğiz, mamur edeceğiz tarzında değerlendirmeleri de var.
Para vereceğiz.
Ki bu Theodor Herzl öncesindeki bu yerleşme taleplerinde hep bunlar vurgulanıyor. Biz burayı ihya edeceğiz tarzında. Fakat karşı görüş olarak da yani 2. Abdülhamit'e karşı çıkarken de bunların yerli halka zarar vereceği şeklinde bir değerlendirmesi var. Yani yasaklama getirirken bu da söylüyor. Ticaret ellerine geçirirler, yerli halka sıkıntıya sokarlar. Bu yüzden izin verilmemesi söz konusu.
Ya şeyi de söyleyelim de rakam. Mesela Amerika'ya 1880'den Birinci Dünya Savaşı'na kadarki zamanda 3 milyon Yahudinin göçtüğü söyleniliyor. Yani bu çok büyük bir rakam.
Doğru, tabii.
Yani Osmanlı topraklarına da gelen vardı. Yani birkaç milyon Yahudi göç etmiş Amerika. Eğer Filistin'e yerleşme ihtimali olsa bunların çoğu oraya gelecekti. Çünkü kutsal mekanlarını orada kabul ediyorlar.
Tabii kesinlikle. Bir ayda 6.000 kişi gittiğine göre tabii ki yani muhtemelen doğru bir rakamdır yani.
Evet. Yani 1880'den bu 1914'e kalan süreçte
Vardı.
Ki
Evet.
3 milyon
dünyadaki o dönemdeki Yahudi sayısı toplam zaten çok çok yüksek bir rakam değil.
değil. Hala da öyledir.
Öyle değil mi yani
Hala da değildir de. Yani o, çünkü o 1881'de Çar Alexander'ın ölümünden sonra, öldürülmesinden sonra yani Rusya'da dışlanan Yahudiler her yere göç etmişlerdir. Özellikle Amerikan ağırlıklı. Ve tabii zorladıkları yer uzun süre Filistin,
Filistin.
buraya hac bahanesiyle gidiyorlar.
Hı hı.
Gidiyorlar, orada kalıyorlar. Devlet de bu sefer takip edip yakalayıp sürmeye çalışıyor. Ve bir de şey var değil mi hocam, bu Abdülhamit'in emrine rağmen mahalli yöneticilerin rüşvet alarak Yahudilerin yerleşmesine izin vermeleri var. Özellikle Hayfa'da, Akka'da.
Evet, öyle bir duruma rastlıyorum. Yani <clears throat> şimdi toprak satın almak biraz önce söylediğim gibi aslında devletin engelleyemeyeceği bir şey.
Hı hı.
Fakat padişah iradesini üstün tutarak bu konuda direniyor Osmanlı Devleti. Buna karşılık işte Yahudilerin bunu aşmak için yapmış oldukları bir şey, yerli halka toprak satın aldırmak suretiyle bilahare onları oralarda iskanı açmak şeklinde bir girişimleri var. Bunun için de işte memurlara, bir takım memurlara rüşvet vermek suretiyle bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Bununla ilgili bir hayli belge var aslında. Evet. Yani memurların ne şekilde suistimal ettikleri, aldıkları rüşvet karşılığında bu satışları yaptığına dair.
Çünkü bir kısım mahalli yöneticiler de
Bir dakika, satılan topraklar kimin?
Satılan topraklar yerli Filistinlere ait topraklara
Onu söyleyelim ama bakın bu çok önemli.
tabii ki <clears throat>
Yani <clears throat> rüşvet alan memur hazine arazisini satmıyor.
tabii
Yok yok.
Araplar
yerlilere ait.
Tabii
topraklarını satıyorlar.
Tabii ki
kendi topraklarımız.
Çok önemlidir.
Tabii.
yerlerden yine bir başka araba veya Filistinliye satılmış gibi görünüyor ama bir Yahudi tarafından satın alınmış. Buradaki şey de işte memurların,
Efendim affedersin hocam, Sayın Cemal haklı efendim. Bu anlattıklarımızı yıllardır okul kitaplarında okuyorsanız ki hiç okumamışsınızdır. Kanalı geçin, başka kanala geçin. Yarışma programı, dans yarışmaları falan olabilir. Onları seyredin. Bunlar burada şu anda tartıştığımız konu belgeler bugüne kadar hiçbir yerde, hiçbir programda konuşulmadı, hiçbir kitapta da yayınlanmadı efendim. Yani ben bunları okuyorum falan filan demeyin. Çok affedersin hocam.
estağfurullah.
Sayın Ergin Balaban, bir kişiyi suçladığınız sırada böyle değişik kelimeler kullanmak istiyorsanız o kelimeleri bilin, kullanacağınız kelimeyi. Şeyda kastettiğiniz kelime değil, o ağlayan demektir. O şehla demek istediğiniz kelime aklınıza gelmeyen. Efendim Sayın İsmail Bulgurcu, bu Sultanahmet'le ilgili belge şurada bir yerde olacak. Geçen hafta bahsettiğimiz, evet haklısınız. Konuşacağız. Fakat pek maalesef doğruya benzemiyor belge. Bizim çapımızın protokolü anlayıp anlamaya yetmediğini tartışmak da Sayın Mevlüt Bey'e, seyircimize düşmez efendim.
Ona şey diyeceğiz ya.
Hay Allah'ım ya.
Isbır fe la yasbir.
Herkes Türkiye'de uzman oldu.
Bu arada neden iki bilgisayara geçtiniz?
Başka bir şey getireceğim. Yukarıdan geldi bilgisayar.
O bir bilgi bu.
Evet hocam, affedersiniz.
Biz devam edelim. Yani mesela şunlardan birisi bu. Fatih abi bu yöneticilerin bu 1309 yani yaklaşık 1895 tarihli bir usulsüz toprak alındığına dair bir belge.
Yani rüşvet. 1890. Evet.
Yani bu belgede mesela mahalli yöneticiler Abdülhamit'e ihbar ediyorlar. Yani burada diyorlar isim isim şu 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 adamların aracılığıyla bu bölgelerde toprak satılıyor. Çünkü birçok yerde köy kurulmuş artık, yani o kadar gizlice şey olmuş ki.
Tabii yerleşiyorlar yani, giderek yerleşiyorlar.
Yani bu yani devletin bütün engelleme çabalarına rağmen özellikle mahalli Araplardan, o bölgedeki Araplardan toprak alarak Filistin'e Yahudiler yerleşiyor. Yani bu devlet bunu belli, ama burada da şu var. Devlet önemli ölçüde çok büyük bir göçü de Abdülhamit'in öngörüsüyle ortadan kaldırıyor. Aslında yani Abdülhamit'in yani orada şey işte devlet adamlığı bu bana göre. Yani uzun vadede devletin başına bir çıkacak problem anlıyor. Nedir? Yahudiler tamam biz atalarımızdan gelen misafirseverliğimiz olarak zor durumda kalan milletleri misafir ederiz. Ancak Kudüs'e yerleşmelerinin ileride burada bir Yahudi devleti kurulmasına yol açacağını bana göre tahmin ettiği için bu yasaklamayı yapmıştır.
Kesinlikle onu görüyor.
Çok özür dilerim.